Merhaba arkadaşlar. Oyunda e, denizcilik önemli bir yer alıyor. Onu anlatacağım bugün size. E, ilk denizciliği nasıl kullanabiliriz onu anlatıp daha sonra denizcilikle ilgili farklı videolarla karşınızda olacağım. Burada e, direkt Science'da Think Tank yazıyor. Bunu yapmanız gerekiyor denizcilik yapabilmek için. Buraya bıraktım ben mesela bunu. E, burada denizcilikle ilgili yapabileceğim şeyleri gösteriyor. E, en kullanabileceğiniz bot kit yapmak. Bot kit yaptım. Şu an bir tane elimde var. Ee, size bunu nasıl yerleştireceksiniz ve ne işinize yarayacak onu göstereceğim. Ee, bunu e, daha uzak mesafelere gitmek için kullanabilirsiniz normalde kürek yapıp. Yön verebilirsiniz dümenle. Ama ben şu an size daha pratik bir şey göstereceğim. Mesela burada karşı taraf atlayamadığım bir yer. Buraya bot kiti e, yerleştiriyorum ve artık karşıya kendim için bir köprü yapıyorum. Aslında gördüğünüz gibi e, sizin için burada e, herhangi bir şekilde yanmadığında e, sürekli olarak kalacak bir geçiş sağlayacak bir köprüyü yapabilirsiniz böyle. Bunu kullanarak aklınızda olsun.